Sayın Harun Özgür Yıldızlı, Kocaeli, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, geçtiğimiz hafta Kocaeli'nde yaşanan sel felaketi ne yazık ki gereken önlemler alınmadığı için kentimizin her yağış sonrasında yaşadığı rutin bir afet haline gelmiştir. Kent merkezleri ve yollar sular altında kalırken Kandıra ilçemizde başta Lokmanlı, Döngelli, Kırk Armut, Bozburun ve Akbal mahalleleri olmak üzere tarım arazilerinin büyük bir çoğunluğu ekilemez hale gelmiştir. Tarım faaliyetlerinde mazot ve gübre gibi girdi maliyetlerinin çok yüksek olduğu bu dönemde ürünlerini kaybeden Kandıralı çiftçilerimize destek verilmesi hususuna dikkat çekmek istiyor. İlgili bakanlığın ivedilikle gerekli çalışmaları yapmasını önemli arz ediyorum. Kocaeli ili İzmit ilçesinde bulunan Cedid Mahallesi